Herkese merhabalar.
Babaanne gel.
Köye geldik. Kayısı ağacındaki şeyleri göstereyim sizlere. Çağlaları göstereyim ve erikler. Şimdi toplayacağım, yiyeceğim.
Öyle çocuk ya. Uyu. Öyle kaşıyorsun.
Al.
Tamam, çok ellemiyorum. Öyle sen sallıyorum ben ya.
Bugün ayın kaçı? Kaç Mayıs? dört Mayıs galiba. dört Mayıs'ta Manisa'da erikler bayağı olmuş. Şimdi kayısı da alalım.
Sen sen var
Kayısı çağlası. Bunu ellemeyeyim bakalım. Şu gövdede çıktığı için güzel görünüyor.
sen yan go.
Burada kayısı çağlası.
Sen sen go.
Alayım. Oo, şu ağaçtaki kayısılardaki şeyler de çok. Şunu alalım. Bu ölmüş. Ellerim de topraklı oldu. Of, şunlar çok efsane. Hamileler izlemesin bu videoyu. Dikkat. Şuraya kırmızı puntolarla şeyler yazalım da. Büyük puntolarla. Hamileler izlemesin diye. Wow, çok iyi görünüyorlar. Geçen sene bu ağaçta bu kadar değildi. Çok verimli bu sene. Şimdi eriklere gelelim. Ama böcek var burada da. İlaçlanması lazım. Wow. Şimdi kötü olmuş ya. Bu erikleri toplayanlar hiç görmüyor mu acaba ya? Bu eriklerde mahvolmuş. Şöyle. Şimdi alıp yemem de bunlar. Hepsi bu şeyli. Böcekli. Püf, ağzıma kaçacak şimdi. Zeytinlerde de bayağı var. Portakal çiçeği. Efsane kokuyor. Başka nerede var çiçekten? Şunları da göstereyim.
Zeytin çiçeği. Ay şeyden, videomuzun konusundan sapmayalım. Şöyle göstereyim size. Bugünkü konumuz çağlalar. Şu büyük çağlaları alayım da yiyeyim bari. Elimde yapışık olmuş. Şöyle göstereyim. Evet, hamilelerin izlememesi gereken videoyu. Ay. Çekeyim. Şurada soğanlar vardı. Onları da çekeyim. Bunları biz dikmiştik. Çok güzel olmuşlar. Diğer sitedekiler hiç güzel şeyler yapamamış. Bu videonun devamında bakın şunlar soğanlar. Şey de çok iri ve çok güzel. Ve baklalar. Daha kapsamlı bir video çekeceğim. Bu da vişne ağacı. Bu da Asya'nın evi. Burada var. Ayva da çiçek açmış. İyi, tamam. Gayet güzel görünüyor. Bunlar bu kadar. Şimdi biraz sonra genel bir video çekeceğim. O da şey videosu olacak. Köyün genel, evet, köydeki evin genel videosu olacak. Biberi de çok büyük. Bayağı güzel olmuş. Nerede çiçek açacak? Evet. Gelelim yine biz erik ağacımıza. Erik ağacımıza şeyler gelince moralim çok bozuldu ya. Böcekler var. İğrenç. Mahvetmişler ağacı. Arkadaş şunu da alayım da yiyeyim. Şöyle baş olur Ramazan gibi. Hazan abla da yiyordu böyle.
Arkadaşlar merhaba. Ay şunu tutsana bir. Bir şey göstereceğim.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Güzel bir kapanış yapalım. Meyveyle başladık. Sarı çiçeklerle bitsin. Manisa'ya bahar geldi.
Üşürsen giyin bunu. O burada kal.